Gazete Saros 30 Ağustos 2019 tarihinde internet gazetesi olarak yayın hayatına başladı. Sonrasında da özellikle koronavirüs döneminde kısıtlamaların olduğu, sokağa çıkma yasağının olduğu dönemlerde özellikle sosyal medya üzerinden yaptığımız canlı yayınlar büyük ses getirdi ve binlerce takipçi kazandık. Keşan'ımızın, İpsala'mızın, Enez'imizin, Meriç'imizin ve Uzunköprü ilçesinin, Uzunköprümüzün 5 ilçenin tüm köylerini bu süreçte dolaştık. Özellikle evlerinde oturan vatandaşlarımıza moral motivasyon olmasını sağladık ve bölgemizin çocuğu olan, gurbette olan insanlara da bir köprü olmaya çalıştık, çabaladık. Ve gelinen süreçte de koronavirüs sürecinin akabinde de gelen tepkiler üzerine, olumlu tepkiler üzerine bir basılı olarak gazete hayalimiz vardı. Kendimiz de iletişim fakültesi olmamız nedeniyle bu gazeteyi baskılı hale getirme çabamızı bugün itibariyle gerçekleştirdik, 30 Eylül itibariyle.
Ve özellikle aslında bütün gazeteler hani küresel çapta, yani Türkiye'de de var, kapatılırken, daha doğrusu basılılar kapatılıp yerine internete taşınırken siz tam tersini yaptınız, internettekini basılıya taşıdınız.
Evet.
Bununla ilgili ne söylemek?
Ben şöyle düşünüyorum. Aslında her kriz bir fırsattır. Bölgemizde de yaklaşık 200 bin kişinin yaşadığı bir ortamda Keşan'ın nüfus olarak ve ticari noktadaki önemli rolüyle beraber onun lokomotif olduğu ortamda Enez, Meriç, İpsala ve Uzunköprü ilçeleriyle beraber 200 bin kişilik bir nüfus yaşıyor. Bu noktada bu bölgede krizi fırsata çevirmek önemli. Neden? Çünkü Enez ve Meriç ilçelerimizde herhangi bir gazetemiz yok şu anda basılı anlamda. Ve orada yaşayan yurttaşlarımız da var. Bunlar hem bölgenin hem ulusal anlamda yurt haberlerini de merak ediyorlar. Ve bölgemizde de özellikle kırsal anlamda tarımsal nüfusun yoğun olduğu bölgemizde yaş ortalaması çok yüksek. Ve o yaş ortalaması yüksek olan kesmede bir şekilde gazeteyi ulaştırmamız gerekiyor. Hala internet kullanmayan, sosyal medyayı, akıllı telefon kullanmayan birçok büyüğümüz var. Bizden yaşça büyüğümüz. Biz burada internet sitesindeki, internet ortamındaki çalışmayla basılı gazeteyle beraber genç kuşak ve yaşlı kuşağı diyelim, yaş ortalaması büyük olan yurttaşlarımızı bir araya getirip aynı potada buluşturmak istedik. Ve gözlemlediğim şu var, özellikle bölgemiz köylerinde gazeteye karşı çok büyük bir ilgi var ve bizim ilçe merkezi ile köyler arasında, kırsal arasında büyük bir kopukluk var. Hani ben burada hiçbir meslektaşım, meslek büyüğümü bunu kesinlikle suçlamak için söylemiyorum. Bunlar bir meslektaş olarak bizim eksikliğimiz olarak değerlendiriyorum. Ha biz bu eksikliği haftada bir günde, ayda bir günde, 15 günde bir günde giderebilirsek hem ilçe merkezleriyle de kırsal arasında da bir bağ kurmuş oluruz. Ben öyle değerlendiriyorum.
Peki şu an yayın hayatına aylık olarak başladı.
Şu an 15 günde bir diyebilirim. Çünkü şu şekilde 30 Eylül'de başladığı için önümüzdeki süreçte 29 Ekim ve Kurtuluş döneminde Keşan İpsala bölgemizin Kurtuluş döneminde bir sayı olacak. Yani ilk etapta 15 günde bir olarak devam edeceğiz. 2021 yılı Ocak ayı itibariyle haftalık olarak bir çalışma niyetimiz var.
Tabii o gelen ilanlar, reklamlar, abone desteği, bu arada Keşan İpsala'dan bölgemizden de sağ olsunlar abone olup ilan desteği sunan okurlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Tasarım ve baskı kalitesi olarak ortaya iyi bir şey sunmaya çalıştık. İyi bir ürün sunmaya çalıştık. Çünkü önemli olan önce kaliteli bir iş üretmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu radyo programında da, yani Keşan FM'de gerçekleştirdiğimiz, düzenlediğimiz radyo programında da böyle. Önce ortaya iyi bir gazete çıkaralım. Sonrasında da bunu okurlarımız karar versin. Bu serüvenin nereye gideceğine. Onların desteğiyle bu süreçte umarım hep beraber iyi şeyler ortaya çıkarırız. Gazetemizin içeriği daha çok ağırlıklı olmak üzere özel röportajlar. Her sayımızda bir belediye başkanını, bölgemizin belediye başkanlarını konuk etmeyi düşünüyoruz. Bunun yanı sıra da özellikle genç girişimcilere, kadın girişimcilere özellikle yer vermek istiyoruz. Bu konuda ben Ticaret Sanayi Odası Kadın Girişimciler Kurulu'na, Keşan Ticaret Sanayi Odası Genç Girişimciler Kurulu'na da çağrıda bulunuyorum. Gazetemizde ücretsiz ekonomi haberlerine kesinlikle yer vereceğiz. Genç girişimcilere yer vereceğiz. Çünkü bir kişiyi bile motive etsek, iş dünyasında yer açsak bu hepimiz için bir artıdır. Bu noktada istihdama da destek oluruz diye düşünüyorum.
Peki bundan sonra hedefi nedir Gazete Saros?
Hedef nedir? Haftalık 5000 baskı ve Uzunköprü, Keşan, Enez, Meriç, İpsala ilçelerinde 5 ilçede devamlı olarak bu gazetenin okurlara ulaştırılması. Özellikle kırsal nüfus ve tarımsal nüfusun yoğun olduğu yerleri hedefliyoruz. Tabii ki bu kent merkezlerini, ilçe merkezlerini ihmal edeceğimiz anlamına gelmiyor. Ve son olarak şunu eklemek istiyorum. Özellikle bölgemizde iş dünyasının, ekonomi dünyasının ve siyasi aktörlerin de sesi nefesi olmaya çalışacağız. Çünkü bölgemizde bir organize sanayi bölgesi beklentisi var. Bu organize sanayi bölgesinin sürecinde hızlandırılmasıyla ilgili biz de basın çalışanları olarak neler yapabiliriz ve OSB kurulduktan sonra bölgemizdeki özellikle Enez İpsala'daki ham maddeyi bu OSB ile nasıl birleştirebiliriz, bütünleştirebiliriz? Endüstriyel anlamda da buna da kafa yormak gerektiğine inanıyorum.